Sen daha ayağını kaldırmadan biz atacağın adımı görürüz demeye geldik.
Attığımız adımları kuyruğuna bastıklarımız gözler. Gelsin hele. Senin kuyruk hacında.
Osman, Kara Osman. Atan rahmetli Ertuğrul Gazi kadar dik, onun kadar celallisin.
Uzatmayasın Karesi Bey. Sana acelemiz var derim.
Devlet oldum dedin, acele ettin. Türkiye yolbaşçı oldum dedin, acele ettin. Gel sen bizi dinle, gayrı acele etme. Gayen nedir? Kanatlanmış nereye gidersin biliriz. Niyetin Vezir Ömer Hazretlerinin karşısına çıkmak. Ama her zamanki gibi acele eder yanlış yola gidersin.
Sen ne dersin ha?
Sen bizi aşık attığın toyerlerden biri mi sandın Osman Bey? Dibimize kadar sızdırdığın çaşıtı sezmez miyiz sandın? Devletim der, divan kurar, biat toplarsın. Görürsün işte, yana yakıla aradığın vezir bile seni değil, bizi devlet bilir, bizi.
Belli. Belli Karesi Bey. Basmışız kuyruğuna. Karesi Bey, bırakasın bu oyunları. Bizler bu oyunlara gelmeyiz. Ama sen eğer bizim kudretimize emin olmasan, hele gelip karşımıza çıkmazsın.
Kudretlisin Osman Bey. Ama beylikte değil, erlikte. Safımızda her daim senin gibi cengaver yiğitlere ihtiyaç vardır. Gel, buyruğuma gir, cihanı titretelim seninle.
Buyruk ha. Buyruk ha.
Sen böyle karşıma geçip ayağımın altında olduğun müddetçe titreyecek yalnızca yüreğin olacak. Karasin Bey.
Şimdi biraz da senin yüreğin titresin. Bırak Vezir Ömer'in peşini. Tez Karadin'e var. Zira evladın Alaaddin Bey kale zindanında tutsak.
Sen ne dersen.